Kanka başladığını söylemedin ki.
Kutay, bak sen Kutay dedin, yayın başladı var ya. Neyse tamam hadi. Ben hazırı çektim kanka.
Ben de çektim.
Arkadaşlar PP bizonumuz var. Şu an markette olmayan PP bizonumuz var.
Evet.
İstiyorsanız eğer size de nasıl alındığını gösterebiliriz.
Evet.
Hatta linkini keşke açıklamalara koysaydım ya. Koyayım mı kanka açıklamalara?
Sen bilirsin.
Koyarım ya, tamam. Mardin
Şey yaparız olmazsa. Kapatmadan önce gösteririz.
Aynen. Pipi bizon. Mardin kapısın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi efsane bir silah. Kanka bir dakika ben bir yayına bakayım şöyle bir.
Tamam. El.
Mardin kapısında.
Kanka pingim 91 iyi.
Tamam. Evet.
Bizim hızlı sıkıyor ama gücü az.
Aynen ama mermisi fazla. Değil mi?
Aynen. 50 mermi.
Aynen.
Aynen. Bir de çıkartırken önüne dokunuyor ya, o efsane.
Nasıl önüne dokunuyor?
Bak 3 yap sonra 1'e tıkla, önünde bir yere dokunuyor.
He. Aynen.
Sen neredesin?
Sen neredesin?
Pusma var yalnız.
Ha, var da sen neredesin şu an?
Ben senin base'den B'ye geçtim.
B'ye mi? Ben de senin base'de geldim ve şimdi benim base'deyim.
Ben de şimdi A'dayım.
Yemin et, ben de şu an B'ye gidiyordum.
Nasıl gördün? Abi kaç canın var? 73.
Martin kapısı. Hayır benim 100 canım var.
73 yazıyordu.
100.
73 yazıyordu ama.
Ama 100. Ah be, pusamadım orada.
Açık bariz bir şekilde belli.
Kanka ben bir bug buldum. Kanka benim famasım bitmişti ya.
Evet.
Şu an hala çantamda duruyor ve şu an kullanıyorum.
Kanka bu oyundan sonra gidiyor. Bende de öyle olmuştu.
Arkadaşlar.
Kanka son böyle oyuna daha hiç girmemişsen ama bizon hala duruyorsa gitmiyor. Oyun oynadık bir el oyun attıktan sonra gidiyor.
Ha. Arkadaşlar bu taktiği de taktikler videosunda ha, taktikler videosuna yayınladığımda görürsünüz arkadaşlar.
Bende de kışkırtmazda öyle olmuştu.
Yani bugün yayınlayabilirim belki.
Ha, o zaman ne yapıyor olabilirsin? Kanka sen dün yayınlayacağım dedin, yayınlamadın.
Dün kanka hiç Zula'ya falan girmedim. Ben dün full video izledim.
Kanka ben şu şeyi almak için girdim bizonu. Ha,
Kanka o zaman senin bizonun bugün bitecek değil mi?
yeah.
Yeah baby.
Şimdi mor çiçek uyguluyor olabilirsin. Şurada bir taktik vardı, onu uyguluyor olabilirsin.
Sen neredesin şu an?
Sen taktik uyguluyor musun?
Sen neredesin onu söyle.
Sen neredesin?
Sen neredesin?
Ya sen beni bırak, sen neredesin?
Sen neredesin? Onu bir söylesene sen.
A'dayım. Ben orada bizonla oynuyorum. Gitmiş adam famas almış ya. Kanunimi alırım lan ben de.
Mardin kapısından atlayamadım. Liralarım döküldü, toplayamadım.
Kanka dün 14 level oldum.
Aferin sana. Çok iyi bir iş başardın.
Kanka hiç de kill almadım var ya.
<laughs>
Bir iki tane aldım. Herkes tek maç yapıyorum. Adamlar team olmuş.
Aa kanka bir dakika bekle, ben bir yayına bakayım. 2 kişi izliyor şu an.
Biri ben değilim.
Liralarım döküldü ya toplayamadım.
O izleyen arkadaşımız gelirse sevinirim.
Aynen arkadaşlar, o yüzden arkadaş gelirse
Kanka istersen sunucu linklerini falan, sunucu link diyorum ya, sunucu ismini falan da paylaş.
ya paylaştım şimdi onu işte. Benim şimdi aklıma geldi.
Kanka şey, ne diyecektim? Skype adımızı falan koydun mu?
Yok.
Konuşabilmiyor muyuz?
Ya kanka boş ver ona. Hiç gerek yok şimdi o konuyu açmaya.
Kanka öbür ölüşümüzde bizon alalım.
Tamam, sen neredesin şu an?
Sen neredesin?
Sen söyle, ben söyledim.
Sen söyleyiver.
Kendi base'imdeyim.
Ben de A'dayım.
Fuck you.
Vın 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 vın.
Oha, o neydi ta?
Araba geçti.
Zigono.
Kanka sen nereden geliyorsun? Deagle. Digan'a vs Deagle yapalım mı?
Tamam hadi gel. Neredesin?
A'nın o uzun bir yeri var ya, oradayım.
Tamam.
Direkt öldürmek yok ama.
Gel gel gel. Dur dur, yerinde dur hadi. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Abi vursana.
Liralarım döküldü.
Senin Zigana kaç vuruyor?
Bilmem. Canın kaç?
35.
Tam bir tane daha vursam ölürsün. Aa, ölmedin. Canın kaç? 5 mi?
21. 21.
Yeah.
Bizon al öldüğünde. Senin kaç canın?
61. <laughs> Sisi yanlış yere attın tamam maalesef.
Seri katil.
Taha çıldırdı. Liralarım döküldü yer toplayamam. Evet, yoksa durum 6-1 mi bitecek? Taha sadece beni bir kere mi öldürebildi?
Bir kere ne ara öldürdün lan? Hatırlamıyorum var ya.
Bizon ve sen ben şu aşağıdayken beni öldürmüştün.
Abi eğilme. Bana mı?
Neredesin?
Senin base'indeyim.
Kimin?
Seni. Dışarıda teyzeler konuşuyor. Ya pusuyorum. Ha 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 ha.
Bizim base'te değilsin ta.
Pusuyorum.
Nerede? Duydun mu?
Fuck you.
Abi göremedin.
Aynen görmedim.
20 kere 20 kere önümden geçtin var ya.
<laughs> Ama göremedim işte. Yoksa durum 7-1 mi bitecek? Birazdan canlı yayında.
Kanka can kaç kişi izliyor?
Bilmiyorum ki şu an bakmıyorum. Ne oldu?
Hiçbir şey. Benden çıktı o ses. Abi 29 canlı adam. Sen neredesin ya?
Duyuyor musun?
Oğlum senin sesinden geliyor bana.
Hı.
Benim sesler kapalı.
Sen neredesin?
Araş.
Ne?
Araş. Öl artık öl.
<laughs> Şöyle yayına bakalım kanka. Şu an 2 kişi izliyor hala.
Biz onun mermisini bitirmiş ya. Allah düştüm. Abi.
Ne oldu?
Olamaz.
İnşallah bu...
12 canım var.
Oha. İnşallah bu PP Bizon şey olur ya. Neydi? Normal Zula parası olur.
Kanka güçsüz bir silah olur bence ya.
Çok seri sıkıyor arkadaşlar.
Aynen.
Evet, maçı kazandık.
Abi 115 ping.
Ta kanka başkalarının odasına girek mi?
Kanka görev tamamlasak.
Tamam olur hadi. Ben bir...
Benim görevlerim el bombasıyla 3 rakibini yok et. 3 sancak modu yap. İnşaat haritasında 3 maç yap.
Kanka zaten full görevler her zaman aynı oluyor. Günlük görev benim mesela 5 tane, yo hep aynı olmuyormuş kanka. 5 rakibin tabancayla yok et.
Hep aynı olmuyor.
Üsküdar haritasında 3 maç yap. 25 rakibini yok et. Herkes tek modunda 3 maç yap.
Herkes tek. İlk benimkini yapalım olmazsa sonra seninkini yaparız.
Kanka ben bir Üsküdar haritasına gireyim mi?
Kanka ilk benimkini yapalım sonra ikimiz birbirimizi yaparız demiştim ben.
Tamam hadi.
Kanka canlı yayını bitirelim mi?
Niye?
Hem kimse izlemiyor hem görev yapacağız ya şimdi. Sıkılırız.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Bay bay.
Bay bay.